Hoş geldiniz. Hamdolsun, sağ olun. Hoş geldiniz. Veririz hemen ayarlarız.
Sayın Bey efendim, Genel Müdür Yardımcısı.
Tadıyla bayramı ulaştırıcı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hadi bakalım. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Bereketli olsun.
Sizler burada tabii bak. Resepsiyonumuzu söyler.
Bugün kırk üçüncü şubenin açılışı için buradayız. Ee, yıl sonunda Allah'ın izniyle yetmiş beş şubeyle kapamayı planlıyoruz. O yüzden de hem çalışanlar açısından hem müşteriler açısından çok ciddi bir teveccühle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Hedef aslında şöyle söyleyeyim, hükümetin orta vadeli planına paralel çalışmak istiyoruz biz. Orta vadeli planda biliyorsunuz desteklenen sektörler var. Nedir bunlar? Sağlık, enerji, ithal ikame, işte istihdamı teşvik, sanayi, imalat gibi. Bizim de ana hedefimiz bu sektörleri destekleyerek hükümetin orta vadeli planına da destek olmak bir kamu bankası olarak. Türkiye'de şöyle söyleyeyim, Türkiye'de katılım bankacının potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkeden bahsediyoruz ama şu an için katılım bankacının pazar payı yüzde beş. Bu daha kat edeceğimiz çok ciddi mesafeler olduğunu gösteriyor. Onun dışında da dünya örneklerine baktığımız zaman Türkiye yüzde beşlik pazar payıyla ilk onda, çok daha yukarılara çıkması lazım. Burada yüzde yirmi yirmi beş pazar payı olan Müslüman ülkeler var. Neden Türkiye'de de bu oranlar yakalanmasın? O yüzden biz bu potansiyelin olduğunu düşünüyoruz.